Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Basketin Yeri'nin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu basketimizde basket sayfamızda daha çok sorulan bir soruydu. Hani sıçramayı nasıl geliştirebilirim? Dışarıda, ekipmansız ve aynı zamanda evde de yapabileceğiniz bir program arkadaşlar. İlk hareket split squat. Bu hareketiniz kalça ve quadriceps kaslarına kuvvet kazandırmak için yapılıyor genellikle. Tabii bunun yanına dayanıklılık falan da ekleyebiliriz. Bu hareketin güzel bir yanı arkadaşlar, savunma duruşunuzu dik ve dengeli durabilmeniz için de bayağı bir faydasını göreceğiniz bir harekettir. Karın ve oblik kaslarını çalıştırır aynı zamanda. Ben bunu arkadaşlar yeni başladıysanız eğer, tabii ki de yeni başlamaktan kastınız hani evde çok hareketsizseniz 3x10 yapmanızı istiyorum. Yani 3 set 10 tekrar. Her set 10 tekrar arkadaşlar. Ama derseniz ki ben zaten dışarıda basketbol oynuyorum, 4x10 veya 4x12 aralığında da yapabilirsiniz ki bu hareket size çok büyük fayda sağlayacak. Arkadaşlar ikinci hareketimiz standing jumps. Ayaklarınız omuz genişliğinde açık duruyorsunuz. Çömeliyorsunuz ve kollarınız aşağı ve geri getiriyorsunuz. Bu kadar. Bu hareketin de faydasını zaten nasıl anlatayım? Dikey, teknik ve patlayıcınızı geliştirir. Ben bunları aynı zamanda bir tezlerden falan alıyorum. Böyle kendi uydurduğum falan değil yani size eziyet olsun diye değil. Bu hareket de dediğim gibi 3x10 veya 4x10 size kalmış tabii ki de. İkinci hareketimizde, üçüncü hareketimizde çok özür dilerim. Tuck Jumps arkadaşlar üst bacakları çalıştıracak, karnı düzleştirmeye büyük katkıda bulunacak bir harekettir arkadaşlar. Zıplama performansınızı artırır. Dördüncü hareketimiz Ankle Jumps. Dizlerinizi esnek tutarak öncelikle alt bacaklarınızı ve ayak bileklerinizi kullanarak olabildiğince hızlı ve yüksek bir şekilde yukarı ve aşağıya zıplayın. Arkadaşlar Ankle Jumps bu hareket arkadaşlar dizlerinizi esnek tutarken öncelikle alt bacaklarınızı ve ayak bileklerini kullanarak olabildiğince hızlı ve yüksek bir şekilde yukarı hızlı çıktın ya aşağıya da hızlı inmen lazım yani. Yani şimdi nasıl anlatılır ki bu hareket? Zaten videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar hani aynı zamanda bu abimizin yaptığı gibi de ball workout zamanında ben almıştım. 2019'da falan almıştım. Yorumlarına baktığımda bayağı bir faydası falan vardı. Hani kullananlar falan yazmıştı. Ve arkadaşlar son hareketimiz squat. Squat genellikle millet fitness'te yapıldığını falan sanıyor. Hani fitness salonlarında, spor salonlarında olsun. Arkadaşlar öyle değil. Squat'ın bin bir türlü çeşidi vardır. Nasıl diyeyim? Yarım squat vardır, tam squat vardır. Onu geçtim. Ağırlıklı vardır, ağırlıksız vardır, dumbbell'la vardır, barbell'la vardır. Row'la bile var, düşünün yani. Şöyle bir şey diyeyim ben size arkadaşlar.
Üst bacak ve arka bacağınızı bu hareket bayağı bir güçlendirecek. Neden bu hareketleri yapıyorsunuz? Çünkü bu hareketlerin temeli arkadaşlar ayakta başlıyor. Ayak, zıplama, esneklik, germe, açma ve bu hareketler sizi ileride, ciddiyim. Mesela diyelim pandemiden çıktık. Evde siz bu hareketleri yaptınız, yaptınız. Ne oldu? Milletin önüne geçtiniz. Ve bir bakmışsınız ki arkadaşlar bu hareket sizi ileri düzey bir oyuncu da yapabilir. Bir bakmışsınız Doğuş Balbay olmuşsunuz yani. Doğuş Balbay yanlış hatırlamıyorsam boyu 1.85, 1.86 civarı. Neden? Adam çok atletik. Tabii bu biraz genetikle de alakası vardır ama neden siz de bir Doğuş Balbay olmayasınız diyorum. Yorumlarda arkadaşlar cevaplarınızı veya sorularınızı bekliyorum. Bir dahaki video ne olsun onun da yorumlarını yaparsanız ben size daha çok yardımcı olabildiğim kadar, elimden geldiğince daha doğrusu yardım edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.